Tırmanabildin mi? Hayır. Yardım edeyim mi? Hadi bas elime. Hadi. Hadi. Bak elime bas. Bu sefer gittin. Nereden gidiyorsun? Ben de arkandan geliyorum bak. <laughs> Hadi gidiyoruz. Bu sefer merdivene geçelim, olur mu? Ama oğlum orası tehlikeli. Tek başına tırmanamıyorsun. Haydi tırman. Yardım edeyim mi?
Bir şey olmaz.
Bak bas elime. Hadi. Aferin sana, tırmandın. Dikkatli ol. Hangisinde kayacaksın? Hangisinde? Yeşil mi sarı mı? Bence mavi. Hadi gel. Hop, ters geldin.
Evet.
Bu sefer salıncağa gidelim. Hangisi?
Tata
Tahterevalli burada, gel. Bakalım. Tahterevalli burada, bak gel burada burada. Bak karşıda. Koş. Koş burada burada, o değil.
Baba. Baba.
Oğlum bu senin için değil, bu barfix için. Bak tahterevalli burada.
Nerede?
Sağda burada, bak gel. Gel göstereyim, koş.
Osman.
Tamam gel göstereyim hadi.
İşte o.
Evet hadi gel bin. Hadi bin.
İndi.
İndirdim, hadi bin. Hadi bin.
Binemem.
Hadi indirdim.
Öyle.
İn, tutun evet. Hoppa.
Eve gidelim. Eve.
Sevdin mi? Bak böyle döndürüyoruz.
Eve gidelim.
Döndürüyoruz. Bir daha döndürüyoruz. Tutun. Bunu sevmedin mi? Hadi biraz zıp zıp yap o zaman böyle.
Hayır.
Peki tek başına binebilir misin? Dur seni bindireyim. Hadi bin. Bin hadi.
Dön. Şimdi seni sallayalım değil mi?
Hı.
Dön. El salla bakayım. Öyle sallama kendini. Öyle tehlikeli olur.
İha da bizim parkımıza gelsin mi?
Kim gelsin?
İha.
Reha.
Evet, parkı çok sever.
Tamam. Eve gittiğimizde söyleyelim o da gelsin.
Parkı sever. Tamam. İha!
Nerede?
İha!
Ama o çok uzak, sesini duymaz ki.